Anne bana top lazım. Bana top lazım. Kepçeyi attım. Red şimşek. Fırlattım onu. Bunları dışarı koyuyoruz. Ne fırlatılmaz. Bu atılır. Bütün oyuncakları attım. Şimdi bana top getirebilirsin.
İşte toplar geldi.
Oley! Oley!
Çok güzel top havuzu oldu.
Aa! Burada aç top var.
Aa, evet, çok az topumuz var anneciğim. Yeni top alana kadar oranın içerisini oyuncaklarla dolduralım mı?
Dolduralım.
Anlaştık hadi. Bir tane bu topu atıyorum. Boing. Bir tane yeşil top atıyorum. Hop. Evet. Bakalım daha içine ne koyabiliriz? Bir tane tren koyalım. Çöf çöf. Bir tane kırmızı jip koyalım. Çöf çöf. Ay vın vın. Şimşek McQueen koyalım. Şimşek McQueen geldi.
Kırmızı şimşek.
Kırmızı Şimşek McQueen. Şimşek McQueen'in arkadaşı çekici. Al bakalım. Ya burası havuzumuz dolmaya başladı. Spider-Man'le Batman'i de koyalım. Spider-Man de gelsin havuza. Batman'i de koyalım. Batman.
Bakalım Batman'imiz ses çıkarıyor mu?
Bakalım hadi göster bize.
Ben basamıyorum.
Bir ben deneyeyim istersen.
Renk. Evet.
Evet çıkarıyor. Havuzumuz çok güzel oldu.
Bakalım şu, şu, şu çıkarıyor mu?
Spider-Man'e bakalım ses çıkarıyor mu?
Çıkarıyor. Evet.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz.